Pet Park'a ilk defa geliyorum. Daha önce geçerken görmüştüm. Çok güzel. E, şehrimizde böyle bir şey yapıldığı için ben Şehitkamil Belediye Başkanımız Rıdvan Fadıloğlu'na çok teşekkür ediyorum.
Vallahi burası şu an Gaziantep'te tek. Çok güzel bir şey yapmışlar. Büyük ırk köpeklerimiz için ayrı bir yer, küçük ırk köpeklerimiz için ayrı bir yer. Bu kendi aralarına kavgayı engelliyor. Buradan Şehitkamil Belediye'mize Pet Park'ı bizler için buraya sunduğu için çok teşekkür ederim.
Vallahi ben de çok beğendim. Yani Antep'te böyle bir hizmetin sunulması çok güzel bir şey. Ee, köpeklerin de hele de bu pandemi döneminde eve çok kapandık. Bizler de onlar da. Ee, böyle olması onlar için de çok iyi. Hava alıyorlar, sosyalleşiyorlar. Ee, belediyemize buradan tekrar teşekkür ediyoruz.